Şimdi Banu ve Zeynep'in tabağını açıklıyorum. Bakalım kaç puan almışlar. Bir,
Ya şaka mı?
Yo, gayet ciddiyim.
Gerçekten şaka mı?
Şöyle söyleyeyim. Orada da yorum yaparken dedim ki bu ta- e, masanın en tatsız tuzsuz tabağı dedim. Hepsi tuzsuz tuzsuz tam diyet olmuş bu tabak.
Şu üç tabağın tadına tuzuna bakarak yorum yapmadın. Direkt yani beğenmişsen bile beğenmedim dedin. Çünkü kendince strateji yapmaya çalıştın. Kendi tabağını aradın ki o da tutmadı.
Şuradan bir baktı zaten.
Yani puan beş dediği zaman Derya Hanım senin yüzünü keşke tekrar bir görebilseydik.
beş.
Afiyet olsun.
Beğendim.
Kaldın böyle şok oldun kaldın. Çünkü kendi tabağınız olduğuna o kadar emindin ki tutmadı ama. Yani kendi kendini şu an sen yaktın zaten.
Zeynep'ciğim olmamış, olmamış.
Valla benim tabağım olmuş, beşleri de aldı çok şükür.
Ya
Senin stratejin tutmamış sadece Fatma ablacığım.
E öyle olsun. Sizin dediğiniz gibi olsun.
Evet Fatma, puanların bugün bayağı olay, olay yaratıyor. Ama asıl başka bir konu daha büyük bir olay yarattı.
Neden?
O da Ahmet'le Hamiyet ablanın arasındaki o konuşma, o ses kaydı.
Zeynep de geldi. Ben buraya gelmesem beni mahveder. Çünkü ben biliyorum.
E ben ne yapayım?
Ben sana söylemek için geldim. O yüzden ben buraya kadar geliyorum abla.
Sen de bil istedim diyorsun. Keşke daha önce şey yapsaydım.
Ya ne bileyim abla.
O ses kaydında aralarında herhangi bir tüyolaşma varsa eğer, ekipçe diskalifiye olacaklar. Hem de büyük finale şu kadarcık, yani sadece birkaç gün kala. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz. O ses kaydını bir daha dinleyelim. Buyurun.
Zeynep de geldi. Ben buraya gelmesem beni mahveder. Çünkü ben biliyorum.
E ben ne yapayım?
Ben sana söylemek için geldim. O yüzden ben buraya kadar geliyorum abla.
Sen de bil istedim diyorsun. Keşke daha önce şey yapsaydım.
Ya ne bileyim abla.
Evet, devamını daha dinleyeceğiz. Asıl o zaman olay ne belli olacak. Şimdi Gönül ve Berna'nın tabağını açıklıyorum. Bakalım Karadeniz'in en popüler sunucusu Fatma Hanım'dan kaç puan almışlar? Bir.
Ne söylesek faydasız zaten, konuşmamak en iyisi.
Tamam, söyleyecek söz yoksa son tabağı da açıyorum. Fidan ve Filiz'in. Bir.
Vallahi bezdim ya, bezdim ya.
Neden bezdin? E beş verirken iyi, bir verirken mi kötü oluyorum ben?
Ya
Üç, bir, bir, beş.
Ya birlik tabak değildi çünkü.
Birlik tabak. Ben ne,
ellerim
Hayır.
bak orada bak ben söyledim.
titriyor ya.
Kimse alınmasın darılmasın dedim gelinlerimizden. Çünkü ben beğenmediğim tabağa düşük puan vereceğim. Beğendiğim tabağa yüksek puan vereceğim dedim ve verdim geldim buraya.
Alındım darıldım.
E alınacak darılacak bir şey yok.
Alındım darıldım.
Yarın lezzetli yap.
Alındım darıldım.
Ve sen ve
Yarın lezzetli yap, beş vereyim.
Yapmıyorum sen yema.
sen o eli öptürdün ya. Sen o sarılmayı yaptın ya. Biz başka bir şey demiyoruz.
Siz benim elimi hiç öptünüz mü?
Öpmem ya, ne öpeceğim elin?
Ne zaman öptünüz? Hiç öptünüz mü?
Öpmeyelim.
Sen gencecik kadınsın. Ben senin elini niye öpeyim?
Ah canım benim. Ben seni öptüm.
Hayır hayır istemiyorum ben.
Bak şimdi.
Hayır.
Ama olmamış tabak.
Bu sana bu hayır sen sanarsın ki dışarı çıkınca sarılacak, koklaşacak.
Tabii. Aa.
Asla yok. Bezdim senden ya.
Ya niye beziyorsun?
Git masamdan, istemiyorum seni.
Tamam hadi artık toplam puanlar elimde. Günün kazananını açıklayacağım ama Filiz, hazır sen böyle çok sesliyken sen diyorsun ki ben sanatçıyım, temizlik yapmam.
Evet.
Bak burada başka sanatçılar da var.
Tembelim demiyorsun da sanatçılığa bağlıyorsun.
Ya sus Hamiyet abla ya.
Ne alakası var?
Sus ya. Hıncımı senden çıkartmayın. Bak zaten sinirliyim ya.
Dur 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 bak sinirine hakim ol. Bak Hamiyet ablayı izle.
Anne ne yapıyorsun? Dışarı çıkacaktık.
Çıkacağız annem çıkacağız. Çok güzel yeni bir banyo ürünü aldım da.
Arkadaşlarımız bekliyor ama ben giyinmiştim.
Ay bütün arkadaşlara önereceğim. Tamam tamam bitti bitti. Şurayı da sileyim az kaldı.
Ama demin de aynı şeyi söyledim.
Tamam tamam. Hadi çamaşır suyu verin. Bir de küvete ovayım çıkacağız.
Tamam.
Hadi anneciğim.
Tamam. Anne ne yapıyorsun?
Ay ne yapayım sus sus rezil olduk. Dün de kadın geldi ama ben hiç beğenmedim anneciğim buraları. Bir süpürüvereyim de ondan sonra söz çıkacağız.
Gerçekten.
Evet evet.
Aha da ablam da geldi.
Anne ne yapıyorsun?
Ay susun rezil olduk beğenmez diye.
Bu kadın geldi. Ne yapıyor?
Güzel yapamamış sus.
Anne dışarı çıkacaktık. Arkadaşlarımız aç oldu.
Çıkacağız anneciğim çıkacağız. Yemişsiniz anneciğim krakerleri. Her yer kraker bisküvi ya. Benim işim bitiyor bu havlu kimin? Kim koydu bu havluyu? Benim işim bitiyor mu? Getir şunu. Ay camı siliyorum. Akşam güneşi geldi ya. Işığı çok güzel.
Anne dışarı çıkmayacak mıydık?
Parlıyor. Çıkacağız çıkacağız anneciğim bak. Akşam güneşi daha güneş batmadı. Bu akşam güneşinde pırıl pırıl.
Zaten güneş batmadan çıkmamız lazım.
Akşam güneşi çok güzel pırıl pırıl. Çok da rahat görün güzel siliyorum. Dur şimdi.
Anne arkadaşlarımız bekliyor.
Tamam tamam dur şimdi çocuklar. Kapatın videoyu. Ben şimdi sarkacağım bu tarafını sileceğim. Biriniz tutun bacağımdan kafa üstü düşmeyin.
Bak.
E sanatçı da temizlik yapıyormuş.
Bak işte nasıl yapıyorum.
Ya ya yapmayırım ya. Sus. Geldi burama kadar yapmayırım kardeşim, yapmayacağım. Git yap kendi ev, git kendi evini temizle sen.
E pissin o zaman, tamam, pisliğini kabul ediyorsan tamam.
Sonra da evde kaldım.
Sen beni bırak. Sen de sus ya. Sinirliyim sen zaten.
Ay.
Ay ay. Sıkışınca ay.
Her gün, her gün sinirlisin zaten.
Evet.
Ne yapacağız senin sinirine?
Aynen öyle sinirliyim.
İzlesinler seni sinirli sinirli.
Sus. Masamda istemiyorum seni. Yarın ben bunu masamda görmek istemiyorum.
Bezdim senden, illallah ettim.
Sen bu çeneyle var ya çok daha yemek yapar buradan çok da puan alırsın. Sen öyle zannet.
Ondan mı beşler aldım?
Unutmayın, unutmayın.
Sen öyle zannet.
Siz burada bir ekipsiniz. Masa sadece birinizin de değil, üçünüzün masası. Burada bir ekipsiniz. Öyle tek tek olmaz. Yarın Fatma abla var. Şimdi gelelim günün kazananına. Altınlarımı aldım. Bugün kazanan bir puan farkla kazandı. Birinci olan yirmi iki, ikinci olan yirmi bir, üçüncü olan on dokuz, dördüncü de on beş puan aldı. Bugünün kazananları Tuğçe ve Nuriye.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi.
Vallahi adınıza ben de çok sevindim.
Diyorum ya Gülhan abla şuna şükret, kurtardın kendini bizden.
Nihayet.
Ya Derya Hanım, bugün diyordum ki Gül teyzeyle sürekli çıkıyorduk oraya, senle yapamadık.
Gerçekten.
Neden acaba falan.
Demek ki sende var bir şey.
Hadi bakalım.
Yani ben bilemeyeceğim.
İnşallah devamı gelir.
Ben yarışmayırım ya. Al yarış yap, git yap.
Of tamam ben yaparım senin yerine yemekleri ya.
Ne yaparsan yap ya.
Yeter ya.
Öf ya. İstemiyorum ben. Senin yüzünden ya. Sus. Oh.
Haklı, haklı. Senle yarışılmaz.
Ay sen de git.
Sen, valla senle yarışılmaz.
Sen de git ben yaparım. Tamam. Tamam ben tek...
Veriyorsun beşi ya. Öf, olur mu?
Aa.
Ben tek başıma yaparım yemekleri. Derya Hanımcığım. Ya inanın her gün. Her gün böyle uğraşıyorum.
Tamam Fatma abla, tamam, herkes bir sakinleşsin şimdi. Ee, yarım kalan bir mevzu var. Ses kaydının devamını daha dinleyeceğiz ama o artık yarıda kaldı. O yüzden yarın mutlaka saat on dörtte tekrar A T V ekranlarında görüşüyoruz. Hoşça kalın.